Bugün sizlerle değişik bir Steal Brainrot çalma oyunu oynuyoruz. Ama bu değişik. O Robux'lu olan şeyler bedava alınıyor arkadaşlar. Şöyle giriş yapılacak. Data data data. Hayır, bismillah. İşte buradaki şeyleri aldım. Bunları aldım. Bunları ücretsiz de alabilirsiniz. O oyundaki şeyleri, Robux'lu olan şeyleri göstereyim size. İşte Robux'lu olan şeyleri ücretsiz satın alabilirsiniz. Mesela benim canım şey istiyor. Dur şunları alamıyoruz ya. Şans blokları. Evet arkadaşlar. Mesela şunu. Bunu da alamıyorum. Sonuncu şans. Şunu alalım. Deneyeyim arkadaşlar. Bunu da alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Bunlar geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Gördüğünüz gibi. Şuraya bakın geliyor. Şuraya, şuraya, şuraya. Hani şu üstte. Bakın geliyor şu üstte. Şu üstte odaklanan bir para dolusu para geliyor. Üf, oho çok iyi veriyor. Ha, dükkanım açıldı, dükkanım açıldı. Bu oyunda Steal Brainrot'ları çalabilirsiniz. Oo. O benim, o benim, o benim, o benim. O benim, o benim. Vuramadım. Vuramadım. Ya vuramadım. Vurdum. Vurdum, elimden gitti. Onun dükkanı zaten. Giremem. 60 satın alacağım. 60, 60, 60. 60. 60 zaten bende var. Girmeliyim bu işte. Ben bu işte kıracağım. Bu odun dün dün dün. Nedir? Odun dün dün. Gerçek Steal Brainrot oyundaki gibi 15 milyon. Ama burada arkadaşlar çok iyi ay geliyor. Steal Brainrot'u tavuk 5 milyon. Aa, geliyor geliyor, yanlışlıkla aldım, Allah kahretsin. Neyse. Hayır, tam zamanında gelmişim. Görüyorsunuz. Parası kadar. Size ben bunu çaldım ama diğerlerini kendim aldım. Şöyle şu mağazadan da birazcık para topladım. Hem de bir kamyon dolusu para. Tam 68 oldu gördüğünüz gibi.
Ben masadan para aldığımda, ay dur. Buradan mesela arkadaşlar, buradan para aldığımda siz buraya odaklanacaksınız. Şu para şeyinin üstüne bakarak. Bakarak. Bakın, tıklıyorum ücretsize. Bunları vermek istemiyorum. Vermek istemiyorum. İşte ben birini Uy, mesela bunu alabilirim. Alabilirim. Bakın bunları da göre bunu aldım. Sandalye. Sandalye. Hayır, alamadım. Aldım ama dikkat. O ejderha. Ejderha benim. Ejderha benim. Ejderha benim. Lan benim. Lan benim. Lan benim. Ha, şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Üstümde yer. Üstümde yer. Yer. Üstümde yer. Şunu sat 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 sat. Hadi hadi hadi. Gel buraya gel. Buraya gel. Aldım. Gerçek Stenyat Brainrot'taki gibi bu da 50 milyon. 300 milyonluk. Şunu sat, şunu sat, şunu sat. Şunu sat, Allah kahretsin gidiyor. Gel gitti arkadaşlar. Coca Fanta Elefant. Yok. Ben artık <laughs> zenginim yani. Coca Fanta Elefant'ımıza yani. Onun daha çok paramız var. Bu tavuğu da satalım. Bu tavuğa giremiz yok. Ne var? Burada Galaxy Tralalero Tralala var arkadaşlar. Aha. 22.5 binlik arkadaşlar. Şu üstü girelim. Robux çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Ne var lan derken adam istemiş. Burada iyi hayvan gerekiyor. Aha. Ne diyor? Orkaları orkalala. Gel bakalım orkaları orkalala. O da ne güzel. Aha. Yalancı. Hayır. Hani bak seni kaldırır mı? Arkadaşlar. Dükkanımda birisi mi var? Tam açıldı arkadaşlar dükkanı. Sana da yetişti. Onu 70 yapabilir miyim ya? Şuraya odaklan bakalım. 70 yapabilir miyim? Paralar geliyor, paralar geliyor. 70, 70, 70, 70. Hadi 70, hadi 70. Hadi 70. Dur. Dur, topladım. 70. Heh, arkaları arkaları satacağım. Az para. 25 milyon. Benimki 1000 lazım. 1000, 100 bin falan falan. Yüz. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah.
3000, 100 binlik. Kaç millik? Lik. 45 millik. Uy, bu da paraları sökülüyor. Ejderhayı. Hatta hatta. Vurdum arkadaşlar, kapattım kapattım. Vurdum arkadaşlar. Ha benim. Bütün. Hoka. Aldı. Oo, çok iyi arkadaşlar. Burada paralara doyamıyorsunuz yani. Paralara doymuyorsunuz. Oo, aldım tabii ki. Aha. Aha, bu aldı. O benim. Yoksa kafanıza vururum. Kafanıza vururum, gebertirim. Geliyor. O benim. Bana geliyor. Hadi gel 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 gel. Gel ve hayır. Arkadaşlar şimdi gerçek Steal a Brainrot'a giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gerçek Steal a Brainrot oyununa girdik. Sahtesindeydik. Sesini bir kısalım şöyle. Azıcık kısalım. Arkadaşlar hadi. Tamam. Arkadaşlar şu anda gerçek Steal a Brainrot'ta da çok kötü hayvanlar geliyor. Pipi gibi, pipi gibi. Bunlar. Her iki gelen hayvanlardan çok geliyor. O ne? Oho. Bu ne lan? Şurada bir tanesi sıkışık kalmış. Kalmış, ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Gelsene, zorla çıkıyor. Zorla çık. Çık lan buradan. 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 Satın alıyorum. Satın alıyorum. Satın alıyorum. Satın alıyorum. Bir Steal a Brainrot oyunu da bu arkadaşlar. Ama böyle hayvanları çalıyoruz. Burada böyle falan filan. Burada hala sıkışıp dirip bir tane geliyor. Şu pandadan. Orkalıyla orkala. Şuna vuralım. Şuna vuralım. Şuna vuralım. Şuna da vuralım. Evet arkadaşlar. Oo, buradan bizim müthiş hayvanımız var. Hayır, kafasız kafasız. Dükkanıma girmeyin, dükkanıma hırsızlık yapmaya çalışıyorum. Hoppala, ha ha, girdim girdim. Biz severim dükkanıma hırsızlık yapamaz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, çok büyük bir sakallı geçiriyor. Şu 10 dakika <laughs> tam geliyorlardı arkadaşlar. Birazcık mesela senin ayrılma yani videomuzun sonrasına gerçek Steal Brainrot oyununda da bunlar Robux'lu. Admin Robux'lu falan. Yasakta olan da Robux'suz. Evet. Seninle yani Brookhaven'a yeni saha güncellemesi gelmişti. O saha güncellemesini sizinle paylaşacağım. Hem bir saat onu 17.00'da yayınla birlikteyim. Görüşürüz, görüşmek üzere.